Ahmet Avni Konuk'un Rast Kâr ı Nâtık'ın 111. makamı Şevkütarab'ı açıklamaya çalışacağız. La, la, si, do, re, re, do, si, do, do, re, re, do, re, mi, re, do, si, re, do, si, la, la, sol, la, si, do, re, mi, fa, la, sol, fa, mi, re, do, do, la, sol, fa, mi, mi, re, re, do, re, mi, re, do, do. Do, la, sol, fa, mi, re, do, re, do, si, do, re, do, si, si, re, do, si, la, la, si, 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 la, la, sol, sol, la, sol, fa, sol, si, la, sol, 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 fa, mi, fa, sol, mi, fa. Şevkütarab yine 3. Selim'in yaratmış olduğu makamlardan biri, terkip ettiği makamlardan biri olarak geçiyor ve sabah yapıp acemaşıran karar eder şeklinde kısaca açıklanıyor. Fakat Şevkütarab'ın geçen gün Canfeza'yı açıklamıştık herhalde. Beste ve ağır semaisi o Canfeza denen şekilde, yani sabah yaptıktan sonra aşıranda karar ediyor.
Evet.
Burada önemli olan nokta şu, bu tanımı yaparken. Sabahın içerisinde durulan çargah perdelerindeki konum genelde es geçiliyor. Yani la, si, do, re, do, si, do. Bakın bunu çok yapar Şevkütarab tarzı makamlar, şive nüma tarzı. Yani sabahı gösteren, sabahdan sonra, yani o sabahı göstermeden önce, yani dügahta kalışlardan önce uşaklı hep çargahta kalışlar olur. Geçen sizle konuşmuştuk.
Evet.
Bana çargah değil de daha çok sabaha geliyor demiştiniz ya.
Evet.
Çok mantıklı demiştim.
Evet. Evet.
Burada Nahi Osman Dede'nin çargah ayininin çargah perdesinde sabahlı karar edişinden dolayı ben hep çargahlı, sabahlı çargah deme gereği hissettim.
Evet.
Yine yeri gelmişken bir makamla ilgili bir toplantıda bir akademisyen hocalardan biri, ya hep sabahlı çargah diye duyuyorum. Gerçek çargah odur. Nahi Osman Dede'nin ayinine göre sabahlı kullanılandır zaten dediğini hatırlıyorum. Bizim klasik Türk müziği camiası hep sabahı özür dilerim, çargahı böyle biliyorlar. Yani rast perde düzenindeki segahlı çargahı bilmiyorlar.
Doğru.
Arel çargahını biliyorlar. Eski çargah diye sabahlı kullanılan çargahı biliyorlar. Ama rast perde düzeni üzerinde aslında çargahın aslı rast perde düzeni üzerindeki çargahtır. Esas asıl olan çargah odur. Arel çargahı uydurma bir çargahtır. Ama Nai Osman Dede'nin kullandığı sabahlı çargah kullanımı bu tür Şevki Tarap'taki gibi makamların birinci merkez perde, kutup perde konumundadır. Bakın la, si, do, re, do, si, do tak diye çargaha geldi. Ve sabah perdesiyle geldi.
Evet.
Yani bu sabah dörtlüsünün güçlüsü olamaz zaten. Yani Arel Ezgi Okulu'nda bir de beşli güçlüyse birleştiği yer, üçlü güçlü olamaz.
Tabii.
Nedir bu? Bu kutup alınan perdedir. La, si, do, re, do, si, do, do, re, re, do, re, mi, re, do, si, re, do, si, la. Do, si, la cümlesinin uşak olduğunu hep söyledik. Yani bunu segah basarak icra edemezsiniz. Yani bu perdeyi olduğu gibi basarsanız, buraya düşerseniz do, si, la, buselik gibi duyulur o. Do, si, la yatıracaksınız bu perdeyi.
Evet.
Şimdi tekrar bakın dördüncü satırın sonunda nereye geliyor name? La, sol, la, si, do, re, mi, fa, la, sol, fa, mi, re, do. Eskiler, yani Ahmet Avni Konuk'tan daha önceki dönemde yapılan sabah icralara bakın, bu la bemol perdesinin neredeyse kullanılmadığını, kullanılıyorsa bunun muhayyer kullanıldığını görürsünüz. La, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, do, la, sol, fa, mi, re. Hep muhayyer atarlar.
Evet.
Bu perdenin la bemol atılışından dolayı, la, sol, fa, mi, re, do atılışından dolayı gerdaniye üzerinde bir Hicaz olduğu iddiasına girdi Arel Ezgi Okulu. Çargah üzerinde bir Hicaz beşliğe, gerdaniye üzerinde bir Hicaz dörtlüsü yakıştırması yaptılar. Yanlış. Kesinlikle yanlış. Gerdaniye üzerinde bir Hicaz kullanımı olmayacak. Ve bunu bir iki yerde dile getirdim. İnsanlara ters geliyor. Cinuçen Bey'in yapmış olduğu çargah takım, beste, ağır semai ve yörük semaisiyle bu çargah üzerinde zirgileli Hicaz'ı çok fazlaca kullanır. Geleneğe aykırı bir, yanlış bir kullanımdır bu. Burada da yine dile getireyim. Ama Peşrevi tam o Nai Osman Dede'nin ayini gibidir. Yani o çargah üzerine zirgileli Hicaz anlayışını terk etmiştir. O anlayışı klasik beste, ağır semai ve yürük semaiyle keşke Cinuçen Bey devam ettirseydi.
Devam ediyorum. Bakın burada zaten sabah ve sabahdan sonra uşak kullanımları, sabah uşak kullanımları çok fazla.
Evet.
3. satıra kadar gelmiş. Biz bunu sabah biliyoruz zaten. Sonra ne yapıyor?
Evet.
Şevki Tarab denmesinin sebebi ne? Nihavent perdesini alıp do, si, la, la, si, si, la demek, dügahla bunu nihavende almak demek, bu perdenin Kürdiye'ye dönüşümü demektir.
Evet.
La, si, si, la, la, sol, la, sol, fa natürel. Acem aşırana geldi. Sol, si, la, sol.
Evet.
Bakın küçük bir nihavendi burada duyuruyor. Sol, si, la, sol.
Evet.
Sol, fa, fa, mi, fa, sol, mi, fa. Küçük bir Kürdi, küçük bir nihavent alıp Acem aşıramda karar ediyor. Oluyor Şevki Tarab.
Evet.
Bu Şevki Tarab'ı öğrenmek isteyenler için şunu söyleyelim hocam. Mutlaka şeye baksınlar. Kani Bey'in okuduğu Şevki Tarab takım. 3. Selim'in Beste Ağır Sema. Müthiş okur.
Evet.
Gönlün yine Yürük Sema'ya özellikle çok hoşuma gider. Olunca şey aklına geliyor okurken. Demin Şevki Efsade dedik ya. Bir tek Şevki Efsa'da dügaha uşaklı düşüşler olmaz. Şevki Tarab'da olur. Şivenüma'da olur. Olabilir. Ama Şevki Efsa'da olmayacak.
Evet.
Zaten Ahmet Avni Konuk sanıyorum son bölümü acamaşıran kararları ayırmış. Değil mi?
Evet. Evet.
Acamaşıran kararları ayırmış.
Hep
Şevki Tarab sabah yapacak. Sabah terkibi yapacak. Yani sabah terkibinin içerisinde buradaki sabahlı çargahlar yapacak. Uşaklar yapacak dügaha. Ondan sonra Kürdi'ye dönüp küçük bir nihavent de burada rast üzerinde yaptığı için nihavent diyorum. Acemaşlarına gelecek. Ama burada nihaventle kafası karışabilir insanların. Kürdi'den sonra acemaşlarına inişi benimseyebilirler. Yani şöyle la, si, do, si, re, do, do, re, do, mi, re, do, do, si, si, la, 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 si, si, la, do, si, la, sol, fa, sol, si, la, sol, fa, mi, re, mi, fa diye özetlenebilir.
evet, evet, çok güzel.
Diğerine geçelim hocam.
Evet hocam.